Selamun hello. Merhaba arkadaşlar. Hmm, şimdi bir şey anlatıyorum. Şuraya geçelim, dur. Bekleyin. Bekle, bekle. Bekle. Şimdi size bir şey anlatacağım. Dur, şurayı kapat. Bekleyin. Şöyle oturayım şöyle. Otur. Şöyle oturayım, evet. Şimdi size bir şey anlatacağım. Böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben parkta bir tane çocuğu dövdüm. Küçüktü orada. O çocuk bana ulaşabilirse çok özür dilerim. Onu çok korkuttum, çok kötü dövdüm. Kavga çok kötü bir şey. Orada içim parçalandı ama beni çok kötü sinirlendirdi. Bana dedi ki şişko. Ondan sonra yüz kilo falan dedi. Yani Neymar'la dalga geçti, benim sevdiğim Neymar, Ronaldo'dan daha çok. Ronaldo'yu Neymar'dan daha çok severim. Öyle yani ya, beni sinir etti. Sinir etti böyle, sinir sinir krizi geçirecektim resmen yani. Yani biliyor musunuz? Yani böyle benim saçımı çekti, ben de onu yere götürdüm. Üstünü çekiştirdim böyle. Sonra işte annem falan geldi, kızdı bana. Orada kızlar gülme <laughs> krizine girmiş. Yani komik değil yani. Hmm. Kavga kötü bir şey arkadaşlar. Bunu öğrendim ben. Bir tane abla dedi ki küçük yaşta e, katil olma, bırak çocuk. Yani biz orada futbol oynuyorduk, beni delirtti. Ben de çocuğu dövdüm. Korktu çok kötü. Bana vurdu böyle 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 vurdu. O çok zaten çok e, kötü bir çocukmuş. Rahat durmuyormuş. Ne yapalım? Küçük çocuk yani. Hadi bay bay. Bay bay. Hepinizi çok ama çok seviyorum ama siz, siz beni sevmeyin. Ama ben sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.